Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, oda ve borsalarımızın değerli başkan ve üyeleri, kamu kurumlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli konuklar, saygıdeğer basın mensupları, sizleri İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Güzel hissettiriyor. Güzel bir havada İzmir'in en değerli ilçelerinden birisinde bu çok kıymetli tarihi alanda toplantı yapmak ve sizlerle bir arada olmak mutluluk verici. Etrafımız saran bu büyüleyici mekan gerçekten zeytinin tarihsel ve manevi yönünü daha da anlamlandırdı. Bu önemli etkinlik için kapılarını bizlere açan ve işbirliği sağlayan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze bu vesileyle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Metropolis Antik Kenti yani Ana Tanrıça kentindeyiz. Burası yalnızca bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda bu coğrafyanın binlerce yıllık kültürünün canlı bir tanığı. Tarihin ve toprağın iç içe geçtiği, kentin ekonomisinin büyük oranda tarım, özellikle de zeytin ve zeytinyağı üretimi üzerine kurulduğunu görüyoruz. Antik çağda burada yaşayan kadim uygarlıklar, Helenler, Romalılar ve Anadolu'nun yerli halkları zeytinciliği sadece bir geçim kaynağı değil, aynı zamanda kültürel bir değer olarak benimsediler. Bugün burada bu antik kentin tarihsel ruhu içinde buluşmamız, zeytinciliğin bir ekonomik faaliyetten öte kültür, miras ve gelecek olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Değerli katılımcılar, geride bıraktığımız sezon hem Türkiye hem dünya açısından önemli işaretler taşıyor. Uluslararası Zeytin Konseyi verilerine göre dünya zeytinyağı üretiminin içinde bulunduğumuz sezonda üç milyon iki yüz altmış bin ton seviyesinde olması, yani geçen sezona göre yaklaşık yüzde dokuz daralması bekleniyor. Ülkemize baktığımızda ise dünya üzerinde en büyük zeytin varlığına sahip beş ülkeden biriyiz ve üretimde ilk üçte yer alıyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda ülkemizde üç virgül altı milyon ton zeytin ve dört yüz yetmiş beş bin ton zeytinyağı üretileceği tahmin edilmişti. Ancak iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu için yapılan ilk tahminler ülkede belirgin bir düşüşün olacağını işaret ediyor.
iki virgül kırk beş milyon ton toplam zeytin ve üç yüz on bin ton zeytinyağı üretimi bekleniyor. Bu düşüşte hem iklim değişikliği hem de kuraklık ve aşırı sıcaklıkların etkisi belirleyici oldu. Kentimiz İzmir ise Türkiye zeytinciliğinin en güçlü merkezlerinden biri olmaya devam ediyor. Torbalı ilçemizde hem verim hem kalite açısından ülkemizin gurur duyduğu bölgeler arasında yer alıyor. yirmi bir milyon zeytin ağacı varlığı ile ilimiz İzmir, ülkemiz toplam ağaç sayısının yüzde onuna sahip. Torbalı ilçemizde yaklaşık iki milyon zeytin ağacı ile önemli üretim merkezlerimizden birisi konumunda yer alıyor. Değerli katılımcılar, sektörümüzün gelişme potansiyeli ne kadar yüksekse çözüm bekleyen yapısal meseleler de bir o kadar fazla. Tağşiş ve merdiven altı üretim hem tüketici sağlığını hem de dürüst üreticiyi zedelemeye maalesef devam ediyor. Depolama altyapısının yeterli, yetersizliği kalite kaybına ve ekonomik zarara neden oluyor. yirmi beş yirmi altı zeytin sezonunun tüm üreticilerimize, sektörün tüm paydaşlarına bereket, bolluk, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Süreci başından sonuna hassasiyetle takip eden Torbalı Belediye Başkanımız Sayın Övünç Demir'e nazik ev sahipliği için ve tüm emeklerinden ötürü çalışkan ekibine, etkinliğimize zaman ayırıp katılan kıymetli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Vallahi burası gölge güzel, biraz uzatabilirim konuşmayı. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Ticaret Borsası Başkanımız, üyelerimiz, odalarımız, kamu kurum ve kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetimi, ilçe başkanı, ilçe yöneticilerimiz, benim yol arkadaşlarım, meclis üyelerim. Öncelikle hepiniz böyle güzel bir günde, anlamlı günde bizlere destek olmak için burada olmanızdan dolayı son derece mutluyuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Söylemek istiyorum. Zeytinin bizim ailemizde çok ayrı bir yeri vardır. Dedem Allah rahmet eylesin Hacı Rıfat Buruncuk zeytinliği sayesinde annemi eczacı, teyzemi doktor, dayımı kimya mühendisi çıkartmış. Sadece zeytinin o bereketiyle bir evden üç tane memleketine faydalı evlat yetiştirmiş. Ben de o kuşağın ikincisi sayılırım. Bu nedenle manevi anlamı bizde çok büyüktür. Bugün Torbalı'dan bahsetmek istiyorum. Torbalı artık o yirmi yıl önceki Torbalı değil. Torbalı üst üste vergi rekorları kıran, en son geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılında e, İzmir'in yüzde kırk dörtlük vergisini yüklenen, toplam yedi yüz yetmiş bir milyar İzmir'de tahakkukun altı yüz seksen üç milyar tahsilatı varken Torbalı üç yüz üç milyarlık tahakkukun üç yüz bir milyar tahsilatını gerçekleştirip tekrar Türkiye'de açık ara birinci olan ilçemiz. Sadece sanayide değil, aynı zamanda tarımda da, ki onu da bol bol bugün konuşacağız. Ege bölgesinin yüzde on yedi sebze ve meyvesini üreten bir ilçemiz var. Bu tarafa baktığımız zaman işte gördüğünüz üzere Metropolis gibi çok kıymetli, birazcık üstüne eğildiğimizde önce Türkiye'de sonra da dünyada ses getirecek, ülkemize turizm konusunda katkıda bulunacak bir antik kentimiz, Metropolisimiz var. dokuz bin altı yüz elli dekarı sofralık, altı bin yedi yüz yetmiş dekarı ise yağlık zeytin üretimine ayrılmış durumda. Şöyle bir istatistiki veri de var. İzmir'de yüz ölçümüne göre en çok işlenen arazi olarak kayıtlara geçmiş durumda. Torbalı'da geçtiğimiz yıl belediye olarak da bizim dört yüz elli dekar bir zeytinliğimiz var. Tapusu belediyemize ait. Biz arkadaşlarımızla birlikte oturup karar verdiğimizde evet tarım çok kıymetli ama bazı ekonomik gerçekler de söz konusu. Zeytin dört yüz elli dekar zeytinimizin yanında bin e, dekarda sulak arazimiz bulunmakta. Sulak araziyi ekip biçmek günümüz koşullarında çok büyük risk ve belediye olarak da oraya ayıracak, oraya konsantre olacak çok da vaktimiz bulunmuyor. Bu nedenle gördüğümüz ekonomik çıkmazdan dolayı biz bin dekar sulak arazimizi işlemekte zorlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Geçen yıl biz bin dönüm Torbalı Belediyesi olarak domates ekseydik tarlada kalacaktı. Bunun hesabını kimseye veremezdik. Ya da bu yaz bin dönüm karpuz ekseydik bize kimse neden karpuz ektiniz diye sormayacaktı. Ama çok büyük zarar edecektik. Bu nedenle bu riski hem minimuma indirmek hem de Torbalı'nın tek yönde, yani zeytin alanında ilerlemesi için biz de belediye olarak kolları sıvadık. Bugün huzurlarınızda Marka patentini aldığımız Metropolis zeytinyağını, Torbalı Belediyesi'nin ürettiği Metropolis zeytinyağını da sizlere tanıtmaktan son derece gururluyum ve mutluyum. Bunu çok daha büyüteceğiz. Bu tarafta zeytinle ilgili belediyemizin bütün üretim konusunda, işte toplama konusunda çabaları devam ederken elli ton geçen yıl zeytin topladık. Bunu da yaklaşık yedi buçuk ton gibi zeytinyağı elde ettik elli ton zeytinden. Burada iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını ele aldığımızda zeytincilerle hep birlikte istişare ettiğimizde şu an aldığımız verilere göre iki yüz elli lira civarında parakende, üç yüz lirada şey, üç yüz lirada iki yüz elli lira fabrikalara, üç yüz lirada parakende olarak şu an zeytincilerimiz ürünlerini satışa çıkarttılar. Ee, bir teklifim olacak. Ee, ben yeri vereceğim. Ticaret borsamız da o meşhur Tarım Teknoloji Merkezi'ni Torbalı'ya kurarsa e, hem Cumhuriyet'e değerlerine hem de Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında burada çiftçilerimizi hep birlikte aydınlatalım. Zeytinde verimi arttıralım, tarımda verimi arttıralım. Ben belediye başkanı olarak üstüme ne düşüyorsa fazlasıyla yapmaya hazırım. Sizlerden de aynı desteği bekliyor olacağım. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Belediyesi Başkan Vekili Sayın Zafer Levent Yıldır'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Hoş geldiniz. Her şeyden önce e, Sayın Cemil e, Tugay'ın selamlarını, sevgi ve saygılarını iletmek isterim. E, gerek e, Sayın Kestelli ve gerekse Sayın e, Demir'in aydınlatıcı konuşmalarından e, etkilendiğimi söylemeliyim. E, bu arada hazır e, belediye başkanımız bundan bahsetti. E, ben de Kanada'da e, zeytinyağı almıştım ve e, üstünde not şöyleydi: Türkiye'de e, üretilmiş, İtalya'da paketlenmiş diye yazıyordu. E, bu fiyat farkı büyük bir ihtimalle buradan geliyor zaten ve büyük bir zararımız var. Çok doğru söylüyor.
Yine bildiğiniz gibi burası e, metropolis, tarihi bir e, yer, antik bir kent ve çok e, binlerce yıl öncesine dayanıyor tarihi. E, bu o, zeytin deyip geçmeyelim. E, bu tarihle birlikte zeytin ve kültürü burada e, yerleşmiş. E, Sayın Keserli de bir takım e, uygarlıklardan bahsetti, topluluklardan bahsetti. Bunlar e, binlerce yıl boyunca sürekli burada yaşamayı tercih etmiş olan topluluklar oldu. Peki neden oldu? Çünkü e, burası e, zeytin konusunda e, çok zengindi. Diğer ayrıca toprakları e, çok bereketli topraklardı. Onun için insanlar burada yaşamayı her zaman tercih ettiler. Ağaçlarımız, zeytinlerimiz önemsenmiyormuş gibi bir görüntü e, çıkıyor ortaya. Şimdi tabii ki bunlar da gerekli olabilir ama e, günümüzde hemen hemen her konuda, e, hele hele iklim değişikliğinin çok sert bir şekilde yaşandığı dönemde bazı yeni kavramlar var yaşamımızda artık, sürdürülebilirlik gibi. Dolayısıyla e, bir şeyleri yaparken e, başka bir şeylerin var olup olmaması e, nasıl sağlanacak ve bizden sonraki nesillere bunlar nasıl aktarılacak konusunda düşünmek, hesap kitap yapmak zorundayız. Tabii ki e, bu tür e, ihtiyaçlar, madencilik gibi, enerji yatırımları gibi ihtiyaçlar oluyor ama eğer biz a, bu ihtiyaçları gidermek için doğayı yok ediyorsak, onu tahrip ediyorsak, ciddi zararlar veriyorsak, bunun üzerine uzun uzun düşünmemiz lazım.
Yapacak bir şey yok. Evet, e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın Torbalı Belediye Başkanım, Oda ve borsalarımız, borsamızın değerli başkan ve üyeleri, kıymetli konuklar, saygıdeğer basın mensupları, İzmir Ticaret Borsası ve Torbalı Belediyesi'nin işbirliğinde ilki gerçekleşen iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu zeytin ve zeytinyağı e, sezon açılışına hoş geldiniz diyorum. E, zeytin bitkisi on dokuz milyon yıllık bir bitki. Yani bizler yokken, insanlık yokken zeytin vardı. Bu kadar kutsal bir meyve, zaten kutsal kitaplarında da hepinizin bilgisi olduğu gibi yer almış bir kutsal bir bitkidir bu. Ee, böyle bir ortamda da zeytini konuşmak hakikaten ayrı bir keyif. Ee, buna vesile olanları tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben e, zeytin, yani on yedi on sekiz yaşımdan beri zeytin ticareti, imalatı ve ihracatı yapan biriyim. E, biz zeytincilerin birbirleriyle konuşurken böyle bulduğu bazı özdeyişler, bazı veciz sözler vardır. Özellikle canımız sıkıldığında işte zeytin, canını sıkma zeytin sık deriz mesela. Ya da bunu da son zamanlarda duydum. Zeytin kır, gönül kırma zeytin kır gibi böyle özdeyişler vardır. Ee, bu belki e, moral bozukluğunu kısa bir süre giderse de e, bugün artık zeytinin tüm paydaşlarının bir takım sıkıntılar içinde olduğu bir gerçek. Ee, özellikle üreticiyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz on yılda anca verim alınan bir bitki bu. Ee, daha sonra da bakımı oldukça meşakkatli bir e, ürün. Ee, bu yıl zeytin, sofralık zeytin fiyatları variyete ve kalibrelerine göre otuz lira ile yüz yirmi lira arasında değişti. Ee, aşağı yukarı altmış lira ortalama e, yemeklik zeytin fiyatı, çiftçiden satış fiyatı geldi diyebiliriz ortalama. Yani burada gemlik en pahalı zeytin cinsleri de var. İşte bu yörede de bol bulunan memecik tipi zeytin de var, domat da var, hepsi. Ama genel bir ortalaması bu e, fiyat altmış lira civarında oturdu diye düşünüyorum.
Geliyor değil mi zaten? Başka. Günün anlam ve önemi. Evet, geliyor mu artık? Onlar ne?
Başkanımızın hediyeleri.
Tamam. Ben de bizimkiler geliyor. Buraya geldi. Ben şey Topluyoruz, onun için geldim. Gelsin zeytinciler, orada duruyor.
Dur dur. Dinlesin. İspanyollar dinlesin. Öyle şey kaldı. <laughs> Arkadaşlar öyle şey ki elim yağ oldu. Yani zeytini toplarken elim yağ oldu. Öyle yani.
Öyle.
Öyle bir zeytin maşallah.
Ama öyle gerçekten.
Kahvaltıda ben zeytinyağlı limon, e, domates salçası, karabiber, e, tatlı acı, ondan sonra kekik, böyle bir karışımım var.
Tamam, artık o bizim de karışımımız.
Birleştirsek
Balıkesir tarafındakiler güzelmiş.
Ne abi?
Var ya Balıkesir, o da
Yukarıdan bir tane koparıyor.
O bayağı zeytin şeyini biliyor.